Ve sen bu kameradan da
Evet.
bunu çektim. Çünkü çekmesem olmaz.
Şu an kameranın testini yapıyoruz. iki K otuz F P S'te çekiyor. Öndeki lensi çıkardık.
Yap yapılan resimleri gösteriyorum böyle.
U B F kamerası. Aa bak burada bayağı resim yapıyor, gördün mü? Onu çekelim mi? He?
Ben biraz resmini çektim zaten.
Kadın duvarda, duvarda boyama yapıyor. Bak burada yapıyorduk.
Nasıl geldim ben?
Ablalar yapıyor.
Geldim, geldim.
İstersen onları göster.
Hayır.
Bak gördün mü?
Çektim onları da.
Boyama yapıyorlar onlar.
Onları çektim babacığım.
Bak şu bu duvarları var. Şuraya bakar mısın?
Tamam, böyle çekelim.
Ne kadar güzel olmuş değil mi? Bunu da çocuklar yapmış kesin.
Evet.
Bak buraya bak. Burada. Biraz daha çeksin. Buradan görünecek. Şuraya yavaş geçmek lazım.
Çekebilirim.
Ben çekmedim mi?
Çekeyim ama.
Çekemedik mi?
Çekelim, yapıyorum ya.
Burada, değil mi?
Evet.
Ne diyorsun zaten gibi.
Ben
Belki bir çıkmıştır kamerada.
neden evde oturuyorum bu ya? Hala yapsana. Ben zaman için birazcık kaldı. Hep çekiyorum. Nerede çekiyorum ya? Bir şey hayvan kulübü şeklinde. Güzel. Öyle gibi belli çıkacağım, çıkmış mı çıkmış mı? Hayvan çıkar, hayvanları da çekiyorum ben.
Tamam.
Bunu çekebilirim.
Orada bu ayarlıkla çekelim. Yine bu ayarlı güzel bunu çekelim. Hadi bir baktım.
Hangisi daha çekmiş diye.
Evet.
Neden de çekmek?
Ya olabilir mi? Yavaş gidiyorum.
Onu çekelim. Ben gözüküyorum ya abi. Bu kadar çok
Evet, şöyle çekebilirsin videodan geri.
Görmedim ben biraz içeride bari.
Kayıttaki sarsıntılar için kusura bakmayın. Ee, videoyu kızıma çektirdim. Elinde tuttu kamerayı yol boyunca. Bu arada kameranın e, ne kadar çektiğini hesapladım. iki K otuz F P S'te yetmiş beş dakika çekim yaptı ve sonra makinemiz kapandı. Yani iki K'da yetmiş beş dakika çekim yapabiliyor kameramız. Full H D çekimde muhtemelen daha uzun çekecektir. Çözünürlük arttıkça çekim süresi o oranda düşüyor.
Otları, arabaları, ne varsa bütün onları çek. Kimseyi çekiyor. Bütün traktörü. Aklıma gelecek ne varsa her şeyi çek. Bazen tepeden çekiyor. Ondan çekiyor. Araba çekiyor. Yani ya, herkesin komple yaptı. Güzel ev çekiyoruz, ev çekiyoruz. Fotoğrafı çek, ay bölümünü çekiyorum.
Kuyuda yerde durdurayım kaydı olur mu?
Evet. Evet. Devam et.
Kuyuda yerden durdurayım.
Hayır, devam et. Devam et. Evet arkadaşlar. Aydın'ın en eski su kuyularından biri olan Çıngıraklı Kuyu'nun oldukları mevkiye yaklaşmış bulunmaktayız. Şu ilerideki kulübenin yanında. Navigasyon bu şekilde gösteriyordu. Sanırım bulduk yeri. Evet. Burası. Evet. Gördün mü kızım?
Hı hı.
Evet. Şimdi motoru park edelim.
İyiyim ben.
Sen
Çıngıraklı Kuyu aynı zamanda Çıngırdaklı Kuyu olarak da bilinir. Bu kuyu Osmanlı İmparatorluğu döneminde on sekizinci yüzyılda yapılmış. Aydın Efeler ilçesinde. Eski İzmir yolu üzerinde bulunuyor. Kervanların zamanında su ihtiyacını karşılamak amacıyla yapılmış. Kare şeklinde kaide üzerinde oturtulmuş mermerden yapılmıştır.
ellerimi çok.
Gördüğünüz gibi üzerinde Osmanlıca eski yazılar da mevcut. Kanalımızın ilk kuyu videosunu da çekmiş olduk. Kuyucaklı Coşkun ismi ne uygun olarak bir video çekelim dedik. Biraz kısa yol videosu oldu bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Hadi.